Ayşe annemiz gecenin bir kısmında tarif edilen saat gecenin yarısından çoğu geçmiş, yarısından çoğu geçmiş, ona bölerseniz beş saati geçmiş. Diyelim ki gece saat bir veya iki civarı Resulullah kalktı karanlıkta, çok karanlıktı, kalktı dışarıya çıktı. Ben de merak ettim, bu saatte hiç yaptığı bir adet değildir. Onu takip ettim. Uzaktan takip ettim benim geldiğimi fark etmesin diye buyuruyor Ayşe annemiz. Mescid-i Nebevi'den çıktı, evinden çıktı, sol taraftaki bugünkü Cennetül Baki mezarlığına doğru yürüdü. Yürüdü, yürüdü, yürüdü. Sahabenin mezarlarının olduğu yere doğru geldi ve ellerini öyle bir açtı ki neredeyse abası sırtından düşecek diyor. Ellerini açtı, dua etti, dua etti, dua etti. Öyle dualar eyledi ki ben yanına kadar yaklaştım, beni fark etmedi diyor Ayşe annemiz. Fark etmiştir de bu olayları bize anlatacak ki Ayşe annemiz, Allah ona müsaade etmiştir. Yoksa Resulullah arkasında da gözü olan bir insan idi. Arkasında da gözü olan, daha doğrusu arkası kendisine gösterilen bir insan idi. Çok yerde savaşlarda bu çok faydalanmıştır Efendimiz bu durumda. Ayşe annemiz diyor ki öyle bir şey yaptı ki en son duayı bitirdi ve döndü baktı ki ey Ayşe ne zamandan beri buradasın dedi diyor. Dedi, ya Resulallah bayağıdır buradayım ben, sen evden çıktığından beri ben seni takip ediyorum. Ama ya Resulallah öyle bir dua ettin ki, öyle niyazlarda bulundun ki zaman geçti gitti. Neden bu gece burada böyle bir duada bulundun deyince dedi ki ey Ayşe, bu gece öyle büyük, öyle mübarek bir gecedir ki Allah Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri adedince mümini, Müslümanı, insanı cehennemden azat eder buyuruyor. Kelp kabilesinin koyunlarının kılları adedince. Siz düşünün ki yani on bin sürü, on bin sürü, bunun hangisinin birinin, hangi birisinin tüyü sayılabilir? Sayabilir misiniz? Bir tane koyunu çekip de sayamazsınız. X-ray cihazları bile sayamaz bugün onu. Böyle insanlar cehennemden Allah tarafından azat edilir. Şart ne? Tevbe etsin. Tevbe et. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh diyeceksin. Allah'ım ben pişman oldum diyeceksin. Nedametle. Resulullah müjde veriyor böyle bir geceyi ihsan etti diye. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi orada hatırasını güttüğü insanların başında evlatları vardı orada, evladı vardı. Zeynep annemiz, Ümmü Gülsüm ve Rukayye annemiz oradaydı. Eşlerinden, kendisinden önce gidenlerden orada olanlar vardı. Büyük sahabelerden, Uhud şehitlerinden orada olanlar var. Hepsinin başına vardı ve önce onlara dua ederek niyazda bulundu ama ilk duası da hep ümmeti, ümmeti, yani ümmetimi bağışla diye. Yani bu gece öyle bir mübarek gece ki insanlar çok mağfiret olmaya yönelmeli.